Hayber'in fethinde İslam sancağı Hazreti Ali'nin elindeydi. Savaş başlamadan önce Yahudilerin komutanı Merhab, Hazreti Ali ile teke tek vuruşmak istedi. Merhab çok cesur ve güçlü bir komutandı. Hazreti Ali kabul etti ve ikisi meydana doğru yürüdü. Merhab, Hazreti Ali'yi şöyle meydan okudu.
Ben, aslanları bile kılıçla, mızrakla yere seren adamımdır.
Cesaret kahramanı Hazreti Ali ona şöyle cevap verdi.
Ben de annemin bana Haydar adını taktığı adamım. Cesarette ormanlardaki en heybetli arslanlar gibiyimdir.
Yapılan teke tek vuruşmada Yahudilerin en kuvvetli adamı olan Merhab, Allah'ın arslanı Hazreti Ali karşısında dayanamadı ve kafası Zülfikar'la ikiye bölündü. Manzarayı gören Peygamber Efendimiz mücahitleri şöyle müjdeledi.
Sevininiz, Hayber'in fethi artık kolaylaştı.
Bundan sonra mücahitler cesaretle düşmanın üzerine yürüdüler ve birçoklarını yere serdiler. Bir ara Hazreti Ali'nin kalkanı elinden düştü. Hemen yanındaki kalenin kapısını yerinden sökerek kendisine kalkan yaptı. Fetih gerçekleşinceye kadar da kale kapısını elinden düşürmedi. Fetih gerçekleştikten sonra Hazreti Ali kapıyı yere bıraktı. Sekiz kişi hep beraber sarıldıkları halde kapıyı yerinden kaldıramadılar. Hayber'in fethinden sonra Peygamber Efendimiz çok sevindi. O gün Yüce Allah, Hayber'in fethini Hazreti Ali'nin eliyle Müslümanlara kolaylaştırdı.